Devirli ondalık sayılar. Sayının tamamı yazılır, devreden sayı adedi kadar 9 yazılır. Sayının tamamı yazılır, devretmeyen sayı eksiltilir, devreden sayı kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazılır. Sayının tamamı yazılır, devreden sayı adedi kadar 9 yazılır. Sayının tamamı yazılır, devretmeyen eksiltilir, devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazılır. Sayının tamamı yazılır, devretmeyen sayı eksiltilir, virgülden sonra devreden kadar 9 yazılır. Sayının tamamı yazılır, devretmeyen eksiltilir, paydaya 2 adet 9 yazılacaktır. Sayının tamamı yazılır, devretmeyen kısım eksiltilir, paydaya 9 yazılır. Sayı direkt 13 olarak kabul